Kainatı Allah'ımızın nuru Muhammed ve cismi Muhammediyle kainatı varlıkları süslediği, nurlandırdığı muhteşem bir gece. İsmine Ragaib denmiş, rağbet edilen, ihsanı bol olan, keremi bol olan, affı bol olan, feyzi bol olan, kazancı bol olan, bire yüzler, bire binler, bire on binlerin verildiği sevap gecesi. Allah'ım bizi layık eyle. Beş kandilimizden ikincisi. Üçüncüsü aynı ayımızın, Recep ayımızın, üç aylarımızın 27. gecesi, ikinci bir kandil aynı ayın içinde. Miraç kandili. Yani öyle bir Recep ayı ki içinde iki kandil var. Efendimizle ilgili. Regaib ve Miraç kandili. Allahu Ekber. Ve yılımızın Miraç kandili üçüncü kandili olacaktır. Ondan sonra üç aylarımızın tam ortası Şaban ayımızın 15. gecesi Berat kandili olacaktır. Ve nihayet 5. kandilimiz üç aylarımızın sonunda. Bütün ayların özü, günlerin özü, gecelerin özü, Kur'an-ı Kerim kitapların özü, her şeyin özü ve hulasasının bildirildiği, ümmeti Muhammed'e lütfedildiği Kadir Gecesi ile tamamlanacaktır. Ondan sonra yine tekrar yılın öteki kandilleri, geceleri birbirini takip edecektir. Bütün bunlar sevgili Peygamberimizin hürmetine, biz zayıf ümmetlerine ihsan edilmiş, biz zayıf ümmetlerine az amele çok ecir verilmek üzere ihsan edilmiş. Bunun da kıymetini bilemeyenlere yazıklar olsun. Yani bir insan bire 700 verildiğini, bire 7000 verildiğini, bire 700.000 verildiğini bilir de gaflet eder. Yani bir kişi bir günlük ücretle, normal bir ücret günlük belli. Bu ücretin 100.000 misli ücret verildiğini bilen insan yerinde duramaz sevincine, değil mi? Yani 1 milyar alıyorsa ayda, ona dense ki bugün çalışırsan sana 100 milyar verilecek dense, herkes çıldırır yani, ne yapacağını bilemez ya. Bir günlük ecri, bir günlük çalışmaya 100 milyar verilir mi? Verilir, verilebilir, mümkün. İşte Allah'ımız bire 100 binleri verdiği geceleri yaşayacağız, yaşıyoruz. Ve o günlere ulaşıyoruz. Okuduğum ayette Rabbimiz, ey kullarım, Rabbiniz tarafından sizi cennete götürecek, sizi cemali ilahiyeye kavuşturacak amellere ve genişliği semavat ile, 7 kat semavat ile yaşadığınız dünya arası kadar genişliği olan cennete koşun. Allahu Ekber. Cennetin genişliğini söylüyor Cenab-ı Hak. 7 kat sema, dünyamızdan birinci kat semayı bugün teknoloji, bugünkü fen, bugünkü uzay bilimlerinin ulaşmasına, keşfine imkan ve ihtimal yok. Dünyamıza en uzak yıldız buyururdu benim üstazım Süleyman Efendi Hazretleri bu kürsülerde. Efendiler, dünyamıza en uzak yıldız ne kadarsa ki o yıldızı keşfedilememiş. O yıldız ne kadardır, nerededir şu anda onu teknoloji, fen bilmiyor. Yeni yeni galaksiler keşfediyor. Yeni yeni karanlık alemler seyrediyorlar. Şu semada gördüğünüz sayısız sayısını bilen yok. Sayılamayacak bu yıldızlar. Birbirine uzaklık mesafeleri, akıllara durgunluk verecek mesafeler. Ziya süratiyle 300 bin kilometre saniyede yüz binlerce sene uçulsa ziya süratiyle birinci kat semaya varılamıyor. Bütün semavatı 7 kat birbirinden büyük mesafeler, işte bu dünyadan en uzak yıldız bize ne kadarsa o yıldızdan birinci kat semada daha o kadar uzaktadır buyururlardı üstazımız. Anlayın birinci kat semanın bize uzaklığını, tekbir getirelim. Allahu Ekber, Allahu Ekber buyururlar. Ondan sonra birinci kat sema başlıyor. Birinci kat sema ile ikinci kat semanın arası da o kadar uzak. 7 kat sema. Ondan sonra vesi'a kürsiyyuhus semavati vel ard. Ayetül Kürsi okuyorsunuz. Kürsi ayeti. Alemi kürsi geliyor. Alemi kürsinin yanında 7 kat sema havada uçuşan bir zerrecik kadar küçük kalıyor. Bütün bu alemler kadiri mutlak olan Allah'ımız Celle Celaluhu ve sahhara lekümüş şemse vel kamer. Başka ayetlerinde de yerde ve gökte ne varsa sizin emrinize amade kıldım ey mümin kullarım buyuruyor Hazreti Allah. Bütün bu alemler insanlara hizmet ediyor. Allah'a hizmet eden, Allah'ın dinine hizmet eden, Allah'a kul olan, peygambere ümmet olanlara istifadesine sunduğunu bildiriyor Allah'ımız. Bütün bu alemler söylediğimiz, alemi kürsüden dünyaya kadar, işte cennetin genişliği bu kadar, uzunluğunu söylemiyor Hazreti Allah Celle Celaluhu. Uzunluğunu bir mikyas, bir kıyas ile anlatmamıza imkan ve ihtimal yok. İşte böyle olan bir cennete gitmek istemez misiniz ey kullarım diyor Cenab-ı Hak. Size orada makamlar hazırladım.
Sizin ruhunuz oradan dünyaya geldi, cisminiz de burada buluştu. Öldükten sonra tekrar bu cisminizi ruhunuz alacak, aldıracağım. O cennetin bulunduğu arş-ı alaya gideceksiniz. Ve arş-ı alada yaşayacaksınız. O cennetin güzelliklerine sizi Rabbiniz yerleştirecek. O cennete koşunuz diyor Allah'ımız okuduğum ayette. Ali İmran suresi 133, 134. ayetler. Koşun kullarım, vakit kaybetmeden, verdiğim ömür muayyen, çok hızlı geçiyor. Aman süratle hedefe ulaşmak için, ödül almak için koşun diyor HAZRETİALLAH. Ya dünyada yarışlar yapılmıyor mu? Yok futbol yarışmaları, yok finale kaldı. Türkiye yer yerinden oynadı. Ben Avrupa'daydım, Amerika'daydım. Öyle mi? İşte kazandık mazandık diye. Yani böyle yarışmalar oluyor. Dünyevi yarışmalar. Ne oluyor yarışıp neticeye ulaşınca? Yani cennete gitmiş oluyor muyuz? Allah'ın rahmet ve mağfiretine ulaşmış oluyor muyuz? O ayrı. Bu dünyevi insanlara hedefe ulaşmanın, yarışta kazanmanın insanlara verdiği sevince bakın. Yer yerinden oynuyor. Allah'ımız buyuruyor ki, asıl sizi sevindirecek, cennetime koşun ey kullarım. Cennetime götürecek amellere koşun. Cennetime, bu koşu akıllıların koşusudur. İşte biz bu koşuyu yapmak için bu dünyadayız. Şu anda o kurvarın içindeyiz elhamdülillah. Koşun ey kullarım, genişliği arz ve sema kadar olan cennetime koşun. Orası müttakilere şu anda hazırlandı diyor HAZRETİALLAH. Şu anda emrinize dayalı döşeli. Yahu evvela bir eve gidip oturmak için evvela bir daire veya bir malikane yaparlar insanlar, değil mi? Orayı derler ki evleneceğiz, evlenmeden önce efendim düğünümüzden önce evimizi dayayalım, döşeyelim. Her şey yaptık mı? Yaptık efendim. Hiçbir noksanı var mı? Yok efendim. Avizelerine, koltuklarına, halılarına varıncaya kadar her şey mükemmel mi? Mükemmel. Düğününü yaparlar, hazır eve öyle girerler. Öyle değil midir? Demek ki Allah'ımız da Celle Celaluhu, ey kullarım dayalı döşeli her şeyinizi Rabbiniz hazırladı size. Efendiler, hazırlayan bir insan değil, yerleri gökleri halk eden Allah'ımız hazırladığını haber veriyor. Üiddet lil müttakîn. Sakınanlara, korunanlara, haddini bilenlere, haddi aşmayanlara, yaratanını tanıyanlara, yaratanının emrine uyanlara, onun haram ettiklerinden kendini muhafaza edenlere, emrettiklerini yapmaya gayret edenlere, Rabbiniz şu anda cenneti hurileriyle, hizmetçileriyle sizi bekliyor ve size aşık cennet.
Şu anda cennet geleceklerini bekliyor. Nasıl o ev lisanı haliyle dayalı döşeli evlenen o iki gencin mutluluğuna şahit olmak için ve mutluluğunu devam ettirmek için o mekan nasıl bekliyorsa, işte cennet ve cennetin nimetleri, müttakileri öyle bekliyor. Onlar ki sıkıntılı zamanlarında ve zor zamanlarında Allah yolunda infak ederler. Onlar öfkelerini yutarlar. Onlar kendilerine karşı kusur edenleri affederler, bağışlarlar. Allah ihsan edenleri çok sever buyurulmaktadır. Okuduğum hadisi şerifte de sevgili Peygamberimiz günümüzle önümüzdeki perşembe günü kavuşacağımız ilk gecesine ve aynı zamanda ilk gününe hem de kandil gecemizle birlikte ilahi bir rahmet denizine dalacağımız Recep ayımızın günleriyle, geceleriyle, o feyizli günlerle alakalı fahri kainatımız şöyle buyurdu okuduğum hadis-i şerifte derse başlarken. Buyurdu ki, ey ümmetü eshabım, sizin yaşadığınız zaman diliminin, ömür diliminin, bir ömür yaşıyoruz değil mi efendiler? Bir ömür sürüyoruz. Dünyaya geliş ve dünyadan gidiş arasında. Bu ömrünüzün içinde öyle günlerin, öyle geceler var ki o gün ve gecelerde Allah Teala'ya mahsus öyle kokular vardır ki, öyle nefhalar vardır ki, ey benim ümmeti eshabım, o kokuları koklamak üzere, o kokulara ulaşmak üzere taarruz edin, hücum edin buyuruyor Peygamberimiz. Allahu Ekber. Nedir bu kokular? Önümüzdeki Perşembe Cuma'ya bağlayan gece bir iklimle karşılaşacağız. Üç aylar iklimi, cenneti aladan kapılar açılarak, yedi kat semanın kapıları açılarak yeryüzüne cennetin kokuları gelecek benim aziz ihvanı dinim. İlahi manevi kokularla yeryüzündeki müminler cennet raihasına, peygamberlerin o güzel kokularına, o üstazlarımızın, o şehitlerimizin o manevi kokuları ile efendim yeryüzü ehli imanın teneffüs edici güzel kokularla dolup taşacaktır. Bu kokuları almak için, bunlara ulaşmak için taarruz ediniz, hücum ediniz, onları elde etmek için gayret ediniz. Bu kokuları alan ehli imandır. Ehli küfür böyle bir koku alamaz. Fasıklar, facirler böyle bir koku duyamazlar çünkü onların maskeleri vardır.
Kafirlerin küfür maskesi vardır, nefes alıp veriyor ama küfür havası içinde nefes alıp veriyor. O güzel feyzi, o güzel oksijeni almaktan mahrumdurlar. Müminler, müttakiler ise onlar iman ve İslam, Kur'an, ibadet, o iman, ahlak-ı Kur'aniye oksijenini geçirmişler. Onunla nefes alıp vermektedirler. Binaenaleyh biz de onun kokusunu almaktayız. Allah'ım bu nimet ve devlete mazhar olanlardan eyle. Sevgili Peygamberimiz Recep-i Şerif'i anlatıyor. Recep-i Şerif'in ilk girişinden itibaren, ki bu duayı hep öğrenelim, Efendimiz şöyle dua ederlermiş. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve belligna Ramazan. Buyurun beraber okuyalım. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve belligna Ramazan.